Evet, Adem Aleyhisselam'dan beri takva üzerine yaşamak. Cenab-ı Allah buyuruyor ki zaten takvalı yaşayın. Takva nedir? Allah'ı bilmektir ve Allahu Teala'ya kulluk etmektir. Onu sevmektir. Benim Rabbim mangal keyfi yapacakmış gibi insanları cehennemde yakıp da keyif eden Allah değildir. Benim Rabbim merhametinden dolayı hepimizi cennete koymak istiyor zorla, ama biz kendimizi batırdığımız için temizlenmemiz gereken üç madde onları kullanıyor. Eğer dünyada bir suyu kullanıp abdest alıp temizlensek, gusül alıp temizlensek, namazımızı, ibadetimizi yapsak bizi hiçbir yerde bir sıkıntı görmeden merhametiyle cennetine koyar. Ama biz bunları doğru dürüst yapmazsak o zaman ikinci temizleyici madde topraktır. Cenab-ı Allah ahirete ve kıyamete kalmasın diye kabirde biz ona azap diyor. Aslında temizlenmektir. Toprakla temizler ki cennete koysun diye. O da yetişmezse, yaptıklarımız eğer çok fazlaysa o zaman gene üçüncü temizleyici ve dezenfekte eden, bütün mikroplardan, günahlardan da arındıran ateşe, onun için yakmak sadece Allah'a mahsustur. Onun haricinde kimse canlı hiçbir varlığı yakamaz. Haramdır. Yakarak azap edemez hiç kimse kimseye. Onun için cennetine koymak için bizi temizlenelim diye cehenneme koyar. Bunlar benim Allah'ım, benim iman ettiğim.